Kolay gelsin.
Buyurun hocam.
Öncelikle tabii ki çok önemli bir maç kaybettik. Ee, bizim adımıza da Erzurum adına da final niteliğindeydi. Ee, oyunun aslında başlangıcında e, oyuncu değiştirme zorunluluğu doğmadan önceki formatta oyun planladığımız gibi gidiyordu. Oyun başlangıç formasyonumuz, planlarımız hem Alanya maçında hem bu maçta gerçekten istediğimiz şekilde ilerliyordu. Ama iş oyuncu değiştirme aşamasına geldiği zaman oyun içinde ilerleyen dakikalar ve sakatlıklardan ötürü oyuncu değiştirme zorunda kaldığımız zaman kadro derinliği açısında her iki maçta da büyük sıkıntı yaşadık. Hem Alanya maçında hem bu maçta özellikle ön liberolarımızın sakatlanmış olduğu pozisyonlardan ötürü Alanya maçında Bakalors, zaten Muravski o maçta görev alamamıştı. Mix'in sakatlığından dolayı, Bakalors'un sakatlığından dolayı özellikle o bölgelere soktuğumuz oyuncular ki soktuğumuz oyuncuların mevkisi o bölge değil, hem sol açık oyuncusunu mecburen ön libero'da oynatmak zorunda kaldık. Stoperi de yine Alanya maçında da bu maçta da e, Fabiano'yu ön libero'ya geçirmek zorunda kaldık ki tabii ki mevki anlamında oyuncularımız da o bölgeye geçtiklerinde sıkıntı yaşadılar. E, dediğim gibi oyun planı e, maçın başında oyuncu değiştirme aşamasına gelmeden önce tutuyor. Ama iki maçtır e, özellikle sakatlıklardan ötürü oyuncu değiştirdikten sonra gerçekten oyun, oyunu tutamama e, ve rakibe üstünlüğü verme şeklinde sıkıntılarımız oldu. Bugün de aynı şekilde, Alanya maçında da aynı şekilde. E, mesela bugün ön libero'ya Muravski ve e, Mix sakatlandıktan sonra kadro derinliğimizde başka ön libero oyuncumuz yok. E, Kubilay stoper, e, Fabiano'yu defansın içinden tekrar stoper oyuncusunu ön libero'ya koymak zorunda kalıyoruz. Hasan sol açık, e, üçlü ön liberomuzu böyle yapmak zorunda kaldık ki tabii ki rakibimiz de e, bizim bu dezavantajımızı değerlendirdi. Diyecek bir şey yok. E, matematiksel şansı devam ettikçe Denizlispor e, bu işi kovalayacaktır.
Hocam A Spor'dan İbrahim Alanıt'ın iki sorusu var.
Evet.
Alınan kötü sonuçların sorumlusu kimdir? İstifa etmeyi düşünüyor musunuz? İkinci sorusu da Muravski'nin sakatlığı ile ilgili bilgi alabilir miyiz?
Ya Muravski zaten e, geçen hafta Alanyaspor maçında oynamamıştı biliyorsunuz sakatlığından ötürü. Bu hafta da fedakarlık yaparak oynadı. E, sakatlığı tekrar etti. E, şu an tam bir net bilgim yok. Ama iki üç hafta süreceğini düşünüyorum. Adres kasının da çünkü bir yırtık vardı. Bugün de e, takımdaki eksik oyuncular sebebiyle e, büyük bir fedakarlık yaparak oynadı. Sorumlu aramaktansa ben e, geldiğim günden beri sorumlu bulsam birçok şeye e, sığınabilirdim. Ama bugün de e, geldiğim günden beri sığınmadığım gibi bugün de sığınmayacağım. E, hani oyuncularla ilgili konuşurum, yönetimle ilgili konuşurum, kendimizle ilgili konuşurum, e, kulüple ilgili konuşurum ama e, biz geldiğimiz günden beri hiçbir şekilde ne oyuncularımızla alakalı ne kulübümüzle alakalı kamuoyunda küçük düşürücü bir şey söylemedik. E, istifa konusunda da başkanımızla, yönetim kurulumuzla konuşur. E, ne gerekiyorsa onu yaparız. Şu an e, kimseyle bu konu hakkında bir görüşmem olmadı.
Sorusu olan? Teşekkürler.
Teşekkürler.